Mister Mühendis kanalının yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere fazör nedir, fazör dönüşümü nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle konuyu anlatacağım. Sonra da videonun sonlarına doğru veya sonunda hesap makineleriyle bunun kısa bir yolu var. Tuşlarla beraber e, kolaylıkla dönüştürebileceğiniz yolu var. Bunu e, hesap makinesinden hesap makinesine göre değiştiği için iki farklı hesap makinesinde göstereceğim size. E, bu kısa yol size bayağı kolaylık sağlayacaktır. Şimdi konuya başlayayım. Öncelikle fazör karmaşık bir sayıdır. İçerisinde sinüzoidal bir sinyalin genlik ve faz açısını içerir. Zaman uzayında yer alan bir büyüklüğü frekans uzayına çevirmek onun fazör dönüşümünü almaya tekabül eder. Şu örneğe baktığımız zaman V T sinyali var bu zaman uzayında. Bunu fazör dönüşümü ile frekans uzayına V diye isimlendirdiğimiz sinyale dönüştürüyoruz. Veya tam tersi V'yi V T'ye dönüştürerek ters fazör dönüşümü yapabiliyoruz. Tabii bunları açacak olursak bunlar ya hangi türdedir derseniz zaman uzayında gördüğümüz şu V T'ye tekabül eder. V M kosinüs W T artı theta veya phi denilebilir bu sembole. Açı anlamındadır. Fazör dönüşümü ile V M çarpı E üzeri J theta'ya dönüştürülebilir. Burada kastettiğimiz V M genliği ifade eder. Karmaşık sayıları hatırlayalım çünkü bu konuda lazım olacak. Z eşittir A artı J B matematikten de hatırlayacağınız üzere e, karmaşık sayılar Z eşittir A artı J B formunda ifade edilirler. Örneğin Z eşittir üç artı J dört olarak belirtilen bir karmaşık sayının reel tarafı üç iken imajiner yani sanal tarafı dörttür. Yani A dediğimiz üç reel tarafı olurken B dediğimiz dört imajiner yani sanal tarafı oluyor. Ayrıca bu karmaşık sayının eşleniği olan e, Z üssü veya Z yıldız denilebilir. Eşleniği ifade eder bu. A eksi J B diye yazılır. Yani bu örnek üstünde ifade edecek olursak e, üç eksi J dörte tekabül eder. Eşleniğidir. Genlik hesaplanırken karmaşık sayı ve o karmaşık sayının eşleniğinin karekökü alınır. Genlik dediğimiz az önce gördüğümüz V M diye düşünebiliriz. Burada sembol olarak belirtirken genliği mutlak Z'yi kullanıyoruz. Genliği bulurken karekök içinde karmaşık sayı ve o karmaşık sayının eşleniği birbiriyle çarpılır. Bundan kastettiğimiz şu. Z karmaşık sayısını yazdığımız zaman A artı J B, bir de bunun eşleniği olan A eksi J B yazıp karekök içinde çarptığımız zaman A kare artı, şimdi e, J'nin karesi bir olduğu için karmaşık sayı konusundan hatırlayacağımız üzere J'nin karesi eksi bir olduğu için bunlar birbirini götürecek ve sonuçta bu iki, e, karmaşık sayının kendisi ve eşleniyle birbirinin çarpımı A kare artı B kare formunda olacaktır karekök içinde. Burada az önce dediğimiz gibi mutlak Z genliği ifade ediyor. Ayrıca karmaşık sayılarda dört işlem yapılabilir. Yani biz karmaşık sayıları birbiriyle toplayabilir, çıkarabilir, çarpabilir ve bölebiliriz. Şimdi karmaşık sayıların geometrisine gelelim. Yani devre analizlerinde asıl işimizi görecek kısmına gelelim. Üç çeşit gösterim vardır bize lazım olacak. Kartezyen gösterim, kutupsal gösterim, üstel gösterim. Kartezyen gösterim az önce gördüğümüz gibi Z eşittir A, J, A artı J B, yani kompleks kısmı oluyor işin, karmaşık sayı kısmı oluyor. Kutupsal gösterim bunun fazör dönüşümünü aldığımız zaman elde ettiğimiz dönüşümlerden biri olup aynı zamanda bu kutupsal gösterim üstel gösterim formunda da yazılabiliyor. R çarpı E üzeri J theta formunda yazılabiliyor. Örneğin Z eşittir üç artı J dört şeklinde olan kartezyen gösterim aradaki açı hesaplanarak ve hipotenüs bulunarak beş çizgi elli üç derece formunda, yani şeklinde kutupsal gösterime çevrilebilir. Fi eşittir elli üç ve R eşittir beş bulunduğu için de beş çarpı E üzeri eksi J elli üç şeklinde üstel gösterim formunda yazılabilir bu ifade. Buradaki eksi bu arada açının yönünü, yönünü ifade eder. Şimdi altta bunun ispatını grafikler halinde gösterdim. Sanal ve reel kısmını, yani sanal kısmı dört, reel kısmı üç olarak yazdığımız zaman aradaki R'yi, R'nin nasıl beş olduğunu fark etmişsinizdir. Bura, burada hipotenüsü kullanıyoruz. Matematikteki konulardan biri hatırlarsanız. Dik üçgende hipotenüsü kullanıyoruz. üç ve dördün karesini birbiriyle toplayıp karekökünü aldığımızda beşi elde ediyoruz. Açıyı bulurken de açı şu şekilde bulunuyor. Reel kısmı üç, sanal kısmı dört ise arada kalan açıyı biz ark tanjantla buluyorduk. Matematiksel hesaplamadan hatırlarsınız bunu. Ark tanjant dört bölü üç eşittir fi ise fi eşittir elli üçtür. E üzeri j theta üstel gösteriminin E üzeri j theta eşittir kosinüs theta artı j sinüs theta ve E üzeri eksi j theta üstel gösteriminin de E üzeri eksi j theta eşittir cos theta eksi j sinüs theta şeklinde açılım yapılarak gösterilmesine Euler açılımı denir.
Hatta üstel gösterimi Euler açılımı ile açıp kartezyen gösterime rahatlıkla dönüştürebiliriz. Buradan kastı şu. Biz bu şekilde Euler açılımını açarak üstel gösterimi kullandığımızda bu açılım yardımıyla biz üstel gösterimi ne yapıyoruz? Rahatlıkla kartezyen gösterime çevirebiliyoruz. Örneğin, örnekten daha iyi anlaşılır bu. Z eşittir beş çarpı E üzeri J elli üç diye bir üstel gösterimimiz var elimizde. Burada Euler açılımını açacak olursak beş, beşi başa aldığımız zaman kosinüs elli üç artı J çarpı sinüs elli üç diye yazarız. beşi dağıttığımız zaman ve hesap makinesi yardımıyla kosinüs elli üç ve sinüs elli üçü bulduğumuz zaman biri sıfır nokta altı, biri sıfır nokta sekiz yazarız ve z eşittir üç artı J dört olur sonuç olarak. Yani biz burada üstel gösterim olarak yer alan beş çarpı E üzeri J elli üçü kartezyen gösterim olarak z eşittir üç artı J dört'e çevirmiş olduk. Karmaşık sayı ve veya fazör dönüşümü sorularında çarpma ve bölme işlemlerinde kutupsal gösterime çevirerek işlem yapmak daha kolayken toplama ve çıkarma soruları çıkarsa sizin önünüze karesel gösterime çevirerek işlem yapmak daha kolaylık sağlar.
Şimdi fazör dönüşümünde gördüğümüz kartezyen gösterim ve kutupsal gösterimin birbiri içinde dönüşümünü göreceğiz. Bunun bir kısa yolu var ve bu kısa yol hesap makinesinden rahatlıkla yap- yapılabiliyor. Özellikle mühendislik okuyanlar için bu çok gerekli olan bir şey. Hesaplamalarda, devre analizlerinde çok kullanılan bir şey. Şimdi biz hesap makinesinde e, iki tane hesap makinesi göstereceğim. Çünkü pol ve rej dönüşümlerinde, yani pol ve rej yardımıyla yaptığımız dönüşümlerde hesap makinelerine göre farklılıklar oluşabiliyor tuşlarda. İki çeşit hesap makinesi göstereceğim ben size. Birincisi bu hesap makinesi olacak. Casio'nun F X sürümü seksen iki M S. Şimdi pol yardımıyla biz kartezyenden kutupsala çeviriyoruz. Yani A artı B J formundan R çizgi teta formuna çeviriyoruz. Hesap makinesine geldiğimiz zaman ilk olarak pol tuşuna basıyoruz. Pol tuşunun içine A ile B'yi yazmamız gerekiyor. Yani üç virgül dört yazıyoruz. Parantezi kapatıp eşittire bastığımız zaman bu gördüğümüz beş bizim R çizgi tetamızın R'si oluyor. Teta'yı bulmak için alfa tanjant yapıyoruz. Bir F harfi çıkıyor. Onu görüp eşittire basıyoruz ve bize teta'yı veriyor elli üç derece. Şimdi bir de rej yardımıyla bakalım. Yani rej yardımıyla e, kutupsaldan kartezyene çevirelim.
Şimdi Shift ile beraber pol tuşuna bastığımız zaman R çıkıyor. Reg'in içine R ile theta yazmamız gerekiyor. beş virgül elli üç yazalım. Parantezi kapatalım ve eşittire bastığımız zaman bize üç diyor. üç A artı B C'nin A'sıdır. Şimdi B'yi bulmak için alfa tanjant yaparız. Yine bir F harfi göreriz ve eşittire bastığımız zaman bu sefer bize B'si olan üç nokta dokuz diyor ama burası dörttür zaten. Bu yuvarlanma hali olabiliyor. A artı B C'nin B'sini vermiş oluyor bize. Diğer hesap makinesine geçelim. Bu Casio'nun F X seksen iki E S Plus sürümü. Bunda bir tık daha kolay oluyor çünkü, e, gerekenleri yazdığımız zaman direkt sonucu bize verebiliyor. Bakalım. Şimdi Shift ile beraber şu artı tuşuna basarsak, yani Shift'e bastıktan sonra artı tuşuna basarsak pol çıkıyor. Polün içine üç, e, virgül yapmak için yine Shift ile beraber parantez, parantez kapatmaya basmamız gerekiyor bu hesap makinesinde. dört yazıyoruz. Eşittir dediğimiz zaman gördüğünüz gibi içine A ile B'yi yazdık. Yani üç virgül dört yazdık. Bize R çizgi teta'daki hem R'yi verdi hem de teta'yı verdi. O yüzden bu hesap makinesi daha kolaylık sağlar size eğer elinizde bulunuyorsa. Gördüğünüz gibi R'si beş, açısı elli üç. Şimdi Reg'e bakalım. Reg'de de, e, Shift ile beraber eksi tuşuna basıyoruz. Yani Shift'e bastıktan sonra eksi tuşuna basıyoruz. Reg çıkıyor. Buraya da R ile teta'yı gireceğiz. beş, e, Shift ile beraber parantez kapatma virgül yapıyor burada. elli üç eşittir dediğimiz zaman bize hem A'sını, yani bu X dediği A, Y dediği de B, ikisini birden veriyor bize. üç ve dört, yani üç nokta doksan dokuz yuvarlanmış hali. Bu şekilde.
It's my life.